Merhaba, 23-29 Aralık haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta ay sırasıyla Akrep ve Yay burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 23 Aralık sabah Ay Mars ile 60'lık açı yapıyor. Ay Mars sekstil transiti işe tutkulu bir coşku verir. Bu geçişin rekabetçi ama işbirlikçi bir doğası vardır ve kazanmayı kolaylaştırır. 24 Aralık güne Ay Jüpiter üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlamak getirir. Öğleden sonra Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor olacak. Transit ayın Venüs'e üçgen açısı sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirecektir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için de mükemmel bir zaman olacak. Gece Jüpiter Satürn ile kare açı yapıyor. Jüpiter Satürn kare transiti fırsat eksikliği, eleştiri veya sınırlayıcı koşullarla karşı karşıya kaldığımızda içsel gerilim yaratacaktır. 25 Aralık öğlene doğru Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Seks, güç ve para şu anda zorlayıcı afrodizyaklar olacak. Sırlar, tabular ve gizemler derin bir içgüdüsel özleme hitap ediyor. İnsanları neyin harekete geçirdiğini öğrenmek sizi heyecanlandırıyor. Bu dönemdeki içgüdüsel yöneliminiz ince eleyip sık dokumaya ve sıfırdan başlamaya yönelik olacak. Unutmayın, şifa bir rahatsızlığın köklerini yok etmekten gelir. Öğlen Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkarmak iyileştirici olacaktır. Akşam Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. <coughs> Çok pardon. 26 Aralık akşam üzeri Ay Satürn'de üçgen açı yapıyor.
Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilirler. 27 Aralık güne Merkür-Jüpiter karşıt açısıyla başlıyoruz. Merkür-Jüpiter karşıt transiti büyük fikirler ve büyük planlar getirir. İyimser ve arkadaş canlısı hissedersiniz. Çok fazla fikriniz olabilir ancak bu geçişten en iyi şekilde yararlanmak için görüşünüzü daraltmalı veya daha az proje üstlenmelisiniz. Sabah Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artıracaktır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Ardından Merkür Satürn ile kare açı yapıyor. Merkür Satürn kare transiti tek başına yapılması daha iyi olan sıkı zihinsel çalışmaları destekliyor. Olumsuz düşünceler ve yanlış anlamalar nedeniyle planlarınızı ve fikirlerinizi iletmek zor olacak. Öğlene doğru Ay Uranüs ile karşıt açı yapıyor. Bu transitle gerçekten çok dikkatli olmak gerekir. Duygular çok hassas, beklenmedik şekilde değişiveren akıl duygu çekişmesi içinde uçuk hareketlere neden olabilecek bir etkidir. Akşam üzeri Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Hayallere daldıran, düşler kurduran bir transittir. Gerçek dünyadan uzaklaşıp iç dünyanıza <clears throat> çekilmek istiyorsanız bu anı yakalamalısınız. İyi algılayabilme, hissetme ve doğru duyumlar almak için elverişlidir. Gece Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Ay Yay burcunda en iyimser ve neşeli halindedir. Gerçeği arama ihtiyacıyla motive oluyorsunuz ve yeni bir vizyonun peşinden gitmeye hazırsınız. Şu anda ayrıntılarla ilgilenmiyorsunuz. 28 Aralık'a geldiğimizde sabah saatlerinde Ay Mars ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle İlişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Ardından Venüs Uranüs ile kare açı yapıyor. Venüs Uranüs kare transiti beklenmedik dürtüler veya olaylar aracılığıyla aşk ilişkilerinin istikrarını test edebilir. Duygularınızda ve sadakatlerinizde ani cazibeler veya işte değişkenlikler olabilir. 29 Aralık güne Ay Jüpiter karşıt açısıyla başlıyoruz. Jüpiter'in karşısındaki Ay transiti iyi duygular, cömertlik ve öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli getirecektir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için iyi bir geçiş. Ardından Ay Satürn'de kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça da üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız da olasıdır. Sabah Ay Merkür ile kavuşum yapıyor. Kısa bir süre içinde olsa akıl ve mantık ruh halinin etkisi altına girer. Bunun sonucu o andaki şartlara göre olumlu veya olumsuz olabilir. Bu nedenle karar almak için iyi bir zaman olmamasına rağmen kendini o konu karşısında nasıl bulduğunu görmek için iyi bir zamandır. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ve gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan veya bu konuda çektiğim özel videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz de aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum ve hepinize güzel bir hafta geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.